Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar bir açıklama yapmak istiyorum. Bu son günlerde yayılan e, sahte yüz dolar, beyaz yüz dolar e, haberlerini duyuyorsunuz zaten. Hatta dövizciler kapalı çarşıda yeni elli dolar ve eski yüz dolar, işte bunu şu anda almıyorlar. Çünkü çok fazla sahtesi olduğu için. Benim de elimde bir tane vardı. E, ve onu kontrol ettiğimde çok detaylıca bunun sahte olduğunu maalesef fark ettim. Ve ben bir nümismat olarak bunu yediysem buraya da koca bir sahte yazmalıyım. Evet dostlar, sahte bir yüz dolar. Zaten deldim de bakın sahte yazısını da yazdım. Bu para nasıl elime geçti? Dostlar geçen ay Azerbaycan'daydım. E, son günümdü ve cebimde yaklaşık yedi yüz manat para artmıştı ve ben bunu döviz bürosuuna götürüp hani gideceğim sonuçta çünkü o kadar para harcayamam diye tekrar dolara çevirmek istedim ve öyle Türkiye'ye dönmek istedim. yedi yüz manatı verdim. Yani öyle bir şeydi bu arada. Rakamları şu an hayali söylüyorum. dört yüz dolar aldım ama onu biliyorum. Tam böyle dört yüz beş dolar mı dört yüz on dolar para yaptı. yüz dolar buydu. Geri kalan üç yüz dolarsa yeni yüz dolarlık banknottu. Ve dostlar Türkiye'ye döndükten sonra hem de bir, bir buçuk aydır falan da kasamda, yani öyle söyleyeyim, bir aydır falan. Bu haberler üzerine şüphelenip kasadan <laughs> çıkarttım bu eski doları ve iyice kontrol ettiğimde e, sahte olduğunu dostlar maalesef ki e, tekrar yazalım her tarafını da başka can yanmasın. Fark ettim dostlar. Yalnız bir nümismat olarak bunu tekrar ediyorum. E, bunu nasıl yedim? Hala şoktayım. E, yememek mümkün değil çünkü kağıt kalitesi muhteşem dostlar. Gerçekten birinci sınıf yapılmış. Yani dostlar size sahte para <laughs> nasıl anlaşılır anlatsam bile ben yedim yani <laughs> düşünebiliyor musunuz? Hepsini geçiyorum. En çok şaşırdığım özelliği göstereceğim size dostlar. Hemen ışığa tutalım. Franklin'i görüyoruz. Paradaki o kılcal çizgilerden tutun. Her şey yerinde. Ayrıca bakın şu emniyet şeridi mükemmel bir şekilde yapılmış. Ben en çok şok olduğum, yani en çok şaşırdığım şey ise sahte parada bakın kabartma dahi mevcut. Evet, kabartma dahi yapmışlar. Ee, gerçekten <laughs> yani yapanın Allah kahretmesin <laughs> diyorum yani. Çok çok kötü bir durum. Ee, her tarafına sahte ibarelerini yazayım. Bu arada ben konuşurken e, paraya karalamalar yapmaya devam edeyim. Sahte yazılarını tekrar in, entegre edeyim ki Herhangi bir sıkıntı olmasın. Her tarafına sahte yazalım. Başka bir e, özellik söyleyeyim. yüz dolarların şu sol köşesindeki yüzün içinde makro yazılar vardır ve bu çok üst düzey e, makinalarda basıldığı için içinde mikroskobik yazılar vardır ve bunu basmak imkanı yoktur aslında. Fakat ben yeni bir şok geçiriyorum ve kalpazanlar o makro yazıları bile yapmış dostlar. Şimdi göstereyim. Bakın yüz U S A, yüz U S A, yüz U S A yazıyor gördüğünüz gibi. Ben inanamıyorum. Gerçekten de yani size artık nasıl desem, ha, şu an artık kelimelerim kifayetsiz kalıyor. Bir tekrar ediyorum dostlar, nümismat olarak ben dahi bunu, yani orijinali bugüne kadar gördüğüm en yakın para. Artık ben bu videoda size buna dikkat edin, şuna dikkat edin demeyeceğim. Çünkü adamlar gördüğünüz gibi her şeyi yapmış. Yapmanız gereken dostlar, öncelikle kimden aldığınızı lütfen bir not defterine kaydedin. Mesela Hasan ismi, işte Hasan'dan beş adet yüz dolarlık banknot aldım ve seri numaraları bunlar diye ve başınıza bir durum geldiğinde onun o paraları kimden aldığınızı bu sayede bulmuş olursunuz. Tavsiyem bu. Açıkçası bu videoyu sahte para nasıl anlaşılır diye çekecekken <laughs> yani sahte para nasıl anlaşılmaza geçti video. Ee, olağanüstü bir durum. Allah devletimize zeval vermesin. Bir an önce bunun e, önüne geçmeleri gerekiyor yetkililerimizin. Çünkü sakıncalı ve sıkıntılı bir durum. Bakın görmüş olduğunuz gibi e, çok çok üst, ustaca yapılmış e, bir banknot. Ama gelin size yeni yüz dolardaki, bakın bu beyaz yüz dolar, yani eski yüz dolar, e, bunu bu kadar iyi yapmışlar. Olabildiğince bu paraları zaten almayın dostlar. Hani bu Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi adamlar bu kadar profesyonel bir çalışma yapmışlar. Allah doğru yolu göstersin diyelim. Çünkü bin bir emeklerle e, kazandığımız bu paraları böyle bir olayla e, başımıza gelmesi, böyle bir olayın başımıza gelmesi çok üzücü olur. Lütfen ama lütfen çok dikkatli olun. Ve elinize bir sahte para banknot geçtiği anda hemen dostlar bir saniye düşünmeden kolluk birimlerine e, hemen teslim edin ve haber verin ki izini sürebilsinler. Ne kadar hızlı kolluk birimlerine haber verirseniz o kadar e, polisimize, devletimize yardımcı olmuş olursunuz. E, ben Türkiye'de bunu eğer yemiş olsaydım ilk yapacağım iş polis e, karakoluna gidip parayı nereden aldığımı hemen bildirmek ve parayı teslim etmek olacaktı.
Ee, bu da bizim böyle bir e, kötü anımız olsun. Sorun değil. E, cana geleceğine paramıza malımıza gelsin. Hiç önemli değil. Biz sağlıkla kalalım, esenlikle kalalım. Dostlar lütfen kanalıma abone olursanız ve beni desteklerseniz çok minnettar kalırım. Ee, hemen aşağıda abone ol butonuna tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kesinlikle yeni dolar tercih edin. En azından gelin yeni yüz dolar için size orijinal bu arada e, bildiklerimi anlatayım. Evet dostlar, güncel yüz doları biliyorsunuz zaten. Ee, hemen bunu da anlatayım. Sağ alt köşedeki yüz yazısı ve federal armanın e, şöyle bir simli tarzda bir baskısı mevcut. E, petrol yeşilinden altın sarısı rengine dönen ve renk değiştiren bir simülasyon var. Ayrıca burada bir Franklin'in bakın e, filigranı çok daha net çizgileri. Buradan anlaşılabilir ama yeni yüzlüğün en önemli güvenlik özelliği şudur dostlar. Ortadaki mavi çizelgesidir. Bakın. Bakın şuradaki yüz ve e, bu çan fotoğrafı var ya dostlar. Simgesi bakın şurada. Bakın bunlar hareket ediyorlar. Mutlaka hareket etmeliler. Sağa sola üste aşağı böyle oynamalılar. Bakınız. Ayrıca sahte parada şunu yapmaları çok mümkün değil. Neredeyse imkansız. Bakın şerit bir paranın dışına bir içine, bir dışına bir içine, bir dışına bir içine şeklinde bu şekilde işlenmiş. Bunu da ışığa tuttuğunuzda şöyle bir görüntü alacaksınız. Yani tamamlayacak. Bakın. Gördünüz mü? Evet, devam edelim. Ee, az önce anlattığım, <laughs> bahsettiğim makro yazı Franklin yazısının altında satır olarak devam ediyor. Canlı gözle, çıplak gözle görmeniz mümkün değil. U S A, U S A, U S A diye böyle makro bir yazı göreceksiniz. Burada yine kabartmaları mevcut. Bu şekilde yüz dolarımız. Bir de mor ışık testine tabi tutalım. Ee, ha bu arada şurada da bir e, güvenlik şeridimiz var. Kağıdın içinde olan bir şerittir. Bilginiz olsun. yüz U S A, yüz U S A yazacaktır ışığa tuttuğumuzda. Evet dostlar, mor ışığa tuttuğumuzda ise o şeridin, son anlattığım şeridin böyle kıpkırmızı yandığını göreceksiniz. Dostlar videomuzun sonuna geldik. Çok kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Mutlaka elinize eğer bir gün sahte para geçerse umarım böyle bir talihsizlik yaşamazsınız. Hemen kolluk kuvvetlerine bildiriyorsunuz dostlarım. Abone olursanız videomuzun sonuna geldik. Çok mutlu olurum. Desteğinize ihtiyacım var. Çünkü kanalımı yeni açtım. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.